Merhabalar herkese. Önceki dersimizde çalışma alanımız için gereken programları yüklemiştik. Programlarımız bu şekildeydi. Bu programların kurulumlarını yaptık. Şimdi bu programlarla beraber ayarlarımızı yapma adımına geçiyoruz. Daha sonra da Laravel'in kurulumunu yapacağız. E, ayarları yapmaya başlamadan önce e, Laravel'in sayfasına gidelim. laravel nokta com. Bu sayfanın dokümasyon, dokümantasyon bölümünde Laravel ile ilgili pek çok bilgiye ulaşabilirsiniz. Burada kaynak oldukça fazla. Bizim ilgilendiğimiz kısım şu anda Homestead kurulumu, yani çalışma alanının kurulumu. Burada kurulumla ilgili bize çeşitli bilgiler veriyor. Öncelikle kurulumda kuracağımız Ubuntu'nun içinde gelen programlar yer alıyor. Yani biz böyle bir paketi Vagrant vasıtası ile kuracağız. Kurulumda bize VirtualBox ya da VMware'ı kurabil-, kurabilirsiniz diyor. Biz bundan VirtualBox'ı tercih ettik. VMware'ı de tercih edebilirsiniz ancak o ücretli bir yazılım. Plugin'i ücretli. Ee, isterseniz yine tercih edebilirsiniz. E, bu adımları biz tamamladık. Şimdi Vagrant Box'tan bu işletim sistemini alıp kendi VirtualBox'ımıza kurma işlemini geçiyoruz, işlemine geçiyoruz. Bunun için şu komutu çalıştıracağız. Bunu da editörümüzde yapacağız. Git bash, bunun kurulumunu da yapmıştık. Bu editörde öncelikle gördüğümüz gibi Vagrant komutu çalışıyor. Eğer hata verirse çalışırken muhtemelen Vagrant ortam değişkenlerine yüklenmemiştir. Buna da gelişmiş sistem ayarlarından ulaşabilirsiniz. Yani Vagrant kurulduğunda ortam değişkenlerinde e, burada path kısmında düzenle derseniz e, Vagrant'ın kurulu olduğu e, klasörün yolunu görmeniz lazım. Bu doğrudan konsolumuzda Vagrant'ın çalışmasını sağlıyor. Şimdi bu komutu verelim konsola. Bu arada bu ilk açıldığında kullanıcılar etc klasöründe çalışıyor. Ee, ilk varsayılan çalıştığı bölüm. Buraya yapıştırıyorum. Enter'la doğrudan uygulamam yeterli. Şimdi Vagrant'ı, Vagrant'ın bulunduğu sayfadan e, bu box'ı alıp, yani işletim sistemini alıp bizim kendi alanımıza kopyalama işlemini yapacak.
Bu internet hızınıza göre e, indirme hızı değişebilir. Biraz zaman alabilir. Çünkü yaklaşık bir gigabayt boyutunda bir dosyayı indiriyor. İlk olarak açılan varsayılan e, klasörümüz kullanıcılarda e T T I C kullanıcısı. Yani konsolumuzun ilk açılırkenki geldiği bölüm burası. Biz Vagrant'ın sitesinden e, Laravel Homestead'ini indiriyoruz ama Vagrant sadece bu işe yaramıyor. Vagrant'ın sayfasına giderseniz orada daha pek çok box yani kutu olduğunu göreceksiniz. Bunlardan ihtiyacınız olan e, burada kategoriler de var. Kategorilere göre de bakabilirsiniz. İhtiyacınız olan başka paket olduğunda yine kendi e, işletim sisteminize e, yine VirtualBox varsa oraya kurabilirsiniz. E, Laravel burada. Ubuntu'nun farklı versiyonu var. CentOS var, Debian. Farklı farklı türleri var. Bunun farklı işletim sistemlerine göre uyarlanmış halleri var. Örneğin DigitalOcean'da da pek çok versiyon var. Buradan paketi alıp doğrudan oraya yükleme işlemi yapabilirsiniz. Vagrant da bu açıdan oldukça kullanışlı bir program. Evet, kurulum, indirme işlemi devam ediyor. Muhtemelen biraz sonra tamamlanır. Evet, gördüğümüz, gördüğümüz gibi indirme işlemi başarılı bir şekilde tamamlandı. Paketimiz Vagrant'ın içerisine geldi. İstersek bunu Vagrant D'den kontrol edebiliriz. Boxes klasöründe Laravel, Laravel Homestead'in beş sıfır versiyonu gelmiş gördüğümüz gibi. Şimdi devam edebiliriz adım adım.
Bir sonraki adımda bize Homestead alanının oluşturulmasını söylüyor. Bunu istediğimiz bir alana oluşturabiliriz. Ben şu ilk gelen kullanıcılardaki E T T klasörünün içerisine oluşturuyorum. Çünkü ilk açılışta konsolda burada açılıyor. Kullanım açısından kolaylık sağlıyor. Ama istersek farklı bir alanı da oluşturabiliriz. Buraya yeni bir klasör oluşturalım. İstediğimiz bir ismi verebiliriz tabii ki. Ben üç tane W ismini verdim. Siz de isterseniz farklı bir klasör adı verebilirsiniz. Bu ortak iki işletim sisteminin ortak çalışma alanı olacak. Senkron olarak çalışan, yani mevcut var olan Windows ile şu anda indirdiğimiz Ubuntu işletim sisteminin ortak klasörü olacak bu. Ortak çalışma alanı, yani burada yapılan e, değişiklikler her iki işletim sistemine de yansıyacak. Bunu da tanımladıktan sonra e, şu kodu gireceğiz. Ama öncelikle bu klasörün içerisine girmeliyiz. Burada L S yapıyorum. Yeni oluşturduğum W klasörünü de gördüm. C D W deyip klasörün içine girdim. Tekrar L S yaptığımda klasör boş. P V, P W, W D de bize hangi dizinde olduğumuzu gösteriyor. Şu anda E T T klasöründeki W W W klasörünün, içer, klasörünün içerisindeyim. Şimdi bu komutu veriyorum. Bu da Homestead dosyalarını buraya getirecek. Doğrudan kopyalayıp e, yapıştırabiliriz. Klonlama işlemini başlattı. Bu zaten kısa sürüyor. E, dosyaları görmek için yine W klasörüne bakabiliriz. Homestead klasörümüz geldi. Bu arada biz projelerimizi de bu alanda oluşturacağız. Vagrant ile ilgili işlem yapmak istediğimizde de Homestead'in içerisinde yapabiliriz. Bu adımı da tamamladık. Şimdi bir sonraki adımdan devam ediyoruz. Bu adımda bash init komutunu çalıştıracağız. Bu komut bize nokta homestead klasörünün oluşturulmasını sağlayacak. Bu klasörde de zaman zaman çeşitli ayarlar yapacağız. Buradan bash init komutunu kopyalayıp kontrol C ile alabiliriz. Bu arada buradaki komutları clear, kodları clear komutuyla temizleyebiliyoruz. Bu komutu buraya ekleyelim. Homestead klasörünün içerisinde bunu çalıştırıyoruz. Enter diyelim. Çalıştığını şeklinde bir uyarı aldık. Hemen bakalım.
E, nokta homestead ismindeki dosyamızı buraya oluşturdu. İçerisine girelim. Burada homestead nokta yaml dosyası, gördüğünüz gibi e, ayar yapacağımız dosya bu. E, bu arada uzantıları göremiyorsanız dosya klasör seçenekleri görünümden bilinen dosya türleri için uzantıları gizle işaretli ise bunu kaldırıp dosyanın uzantılarını da, dosyaların uzantılarını da görebilirsiniz. Bunu açtığımızda Sublime Text programında gördüğünüz gibi çeşitli ayarlar var. Buradan bizim düzenleme yapacağımız kısımlar şu bölümler. Öncelikle map, Windows'umuzdaki kullandığımız klasörün yolu. Şu işaret zaten bizim şu bölümün işareti. Bizim, biz buradan W klasörü çalışma alanı olarak belirliyoruz. üç W. O yüzden ben buraya kod yerine üç tane W veriyorum. Şu to kısmı da e, kurduğumuz işletim sistemindeki, yani Ubuntu'daki dosya yolu. Home Vagrant kalabilir. Yine kod yerine üç W ekliyorum. Linux tarafında da dosya yolumuz bu olacak. Buradaki alt kısımları ise artık oluşturacağımız projeleri ekleyeceğiz böyle map ve to şeklinde. İlk olarak bir tane gelmiş varsayılan, adı bu. Yani tarayıcıdan ismini yazdığımızda bu proje çalışacak. Bunu değiştirelim. İlk projemiz Laravel olsun ismi. E, dosya yolu olarak zaten buraya kadar W olması gerekiyor. Sonra proje adı. Proje adımız küçük L ile Laravel ve public klasörü. Laravel'i kurduğumuzda dosyaların içeriğini incelerken public'i göreceğiz. Orada var. E, public'in ne olduğunu orada daha detaylı bakarız. Şimdilik e, buradan anlaşılan Laravel app yazdığımızda tarayıcımıza Home Vagrant W'de kurulu olan Laravel'in çalıştırılacağı anlamına geliyor. Bunu kaydedebiliriz. Tabi tarayıcımıza doğrudan bu ismi yazdığımızda bunu bu yolu bulamayacaktır. Şu I P ile bu yol arasında bir bağlantı sağlamalıyız. Bunu da Windows'un içindeki host dosyasından yapıyoruz. Bunu yapabilmemiz, yapabilmemiz için, tabi orada değişiklik yapabilmemiz için kullanacağımız editörü yönetici olarak başlatmalıyız. O yüzden Sublime Text programını bulup onu yönetici olarak çalıştırdan başlatalım. Bunu hatta kapatalım. Bir, bir kez daha yapayım.
Şimdi yönetici olarak başladıktan sonra File'dan Open File diyorum. Windows'ta Sistem otuz ikinin içerisinde Drivers klasörü var. Ee, onun da içerisinde E T C klasörü var. E T C klasörüne geldiğinizde host, e, dosyası var burada. Host dosyasını doğrudan açıyoruz. Ee, bunun üzerine içerisine çeşitli, e, e, yönlendirme I P'leri yazacağız. Normal şartlarda buradan da gördüğümüz gibi bizim I P adresimiz, yani işletim sistemimize, Linux işletim sistemimize giden I P adresi bu. Bunu burada tanımlayacağız. Daha sonra Laravel app'ı devamını ekliyoruz. Buradan anlaşılan tarayıcıya Laravel app yazdığımızda bu I P'ye gitmesi. Bu I P de zaten Linux'un I P adresi. Bu, e, I P'den bu map'i bulup şuradaki projeyi çalıştır diyoruz biz. Bu biraz daha kullanım kolaylığı sağlıyor. O yüzden bunu kullanıyoruz. E, bunu kapatabiliriz. Kapatıyorum. Hatta bunu da kapatabiliriz artık. Buradaki işlemlerimiz tamamlandı. Bu adımdaki. Sonraki adımda artık Vagrant'ın içerisine girip projemizi yüklüyoruz. E, bunu, e, bunun için yine konsol ekranına gidiyorum. Vagrant'a, Vagrant'la Linux'ta, Linux'a bağlanmak için, e, bir ayar daha yapmamız gerekiyor. Normal şartlarda Vagrant yazarsak bize Vagrant'la ilgili kullanabileceğimiz komutları veriyor. Bunları zaman zaman kullanacağız. E, buradaki app'la Vagrant'ı, yani işletim sistemimizi Linux'u başlatıyoruz. Reload'la yeniden başlatabiliriz. S S H'la da işletim sistemimize bağlantı sağlıyoruz. Ama normal şartlarda Vagrant S S H dersek, e, muhtemelen bağlantı ile ilgili bir problem verecek bize. E, tabii öncelikle Vagrant'ı up yapıp başlatmamızı, e, başlatmamızı söylüyor. E, başlatmadan hiç bağlantı kuramayız. Bağlantı hatasını, e, hatası S S H ile ilgili, bağlantısı ile ilgili bir hata. Bunun için bizim bir keygen oluşturmamız gerekiyor. Yani S S H tire keygen tire T R S A tire büyük C tırnak içerisinde kullanıcı adımız etetik. Burada siz de kendi kullanıcı adınız girersiniz. At homestead.
Bu komutu girdiğimizde buraya doğrudan geçebiliriz. Daha önceden oluşturduğum için üzerine yazayım mı diyor size. İlk defa oluşturuyorsanız bu soru gelmez. Buna da doğrudan geçip oluşturuyoruz S S H key'imizi. Bu da burada oluşması gerekiyor yine E T T içerisinde. Bu komutu verdikten sonra artık Vagrant'ın içerisine girebiliriz. Tabii öncelikle Vagrant up diyerek işletim sistemimizi başlatalım. Bu burada işletim sistemi Homestead yedi adı. Başladığında VirtualBox programımızı da başlatıp çalışıp çalışmadığını görebiliriz oradan da. İlk çalışma biraz zaman alabilir. Sonrakilerde daha hızlı bir şekilde çalışacaktır. Bu arada burada normalde Vagrant'ın Linux'un içerisindeki yolu ve buna karşılık gelen C'deki E T T W klasörü yolu bilgisi geçiyor. Bu yol bu iki klasörün yine senkron olarak eşleşen klasör olduğunu söylüyor bize. Bunun bilgisi de var. Şimdi Vagrant S S H'la Linux işletim sistemimize girip bir bakalım. Şu anda diğer işletim sistemine giriş yaptık. L S diyorum. W klasörünü gördüm. C D diyerek girelim içerisine. İçerisinde Homestead isminde bir klasör var gördüğünüz gibi. Bu klasör bu klasör. Eğer ben buraya yeni bir klasör daha oluşturursam, buraya bakıp yenileme yaparsam L S'de yeni klasörü görebilirim. Yani bu klasörlerin her iki işletim sisteminde senkron olarak çalıştığını görmüş olduk. Bu bize şunu sağlıyor. Buradan ben Linux, Windows'tayken kodlar üzerinde düzenleme yapacağım. Daha sonra bu kodları çalıştırırken kodlar burada da anlık olarak olacağı için Linux server'da kodlar da oradan hemen çalışacak. Daha sonra tekrar Windows'ta e, dosya proje adını yazarak tarayıcıda o kodları göreceğim. Bunu siliyorum şimdi. Sadece bu kaldı. Şimdi Laravel programını, Laravel framework'ünü kuralım. Bunun için Composer kullanıyoruz. Kurduğumuz işletim sisteminde Linux'ta Composer zaten geliyor. O yüzden doğrudan yazabiliriz. Composer. Kurulum için yeni bir proje oluşturduğumuz için create diyoruz. Create project.
Daha sonra Laravel diyoruz. Slash Laravel. Sonra proje adı. Proje adını Laravel olarak belirlemiştik. Farklı da belirleyebiliriz. O yüzden ama şimdilik bu isimden gidelim, ilk projemiz. Sonra son boşluk, çift çizgi, prefer tire dist yazıyoruz ve enter diyorum. Şimdi Composer vasıtasıyla Laravel projesini alıp kurulumunu yapacak. Bu da biraz internet hızına göre zaman alabilir ama Homestead'in kurulumu kadar uzun sürmez. Zaten klasörü oluşturdu. İçerisindeki dosyaları da eklemeye başlıyor yavaş yavaş. Yaklaşık yirmi megabayt civarı bir dosya indirme işlemi olacak. Bu arada diğer bir önemli kısım, yeni bir proje oluşturduğumuzda projenin ismini değiştirip yine buraya hemen yükleyebiliyoruz. Bu projeyi çalıştırmak için biraz önce de söylediğimiz gibi Homestead dosyasına o projeyi tanımlamamız gerekiyor. Buraya tanımladıktan sonra bir de host dosyasına tanımlamamız gerekiyor demiştik. Bu işlemleri yaptıktan sonra bir sonra projenin yine e, bu tarayıcıda çalışabilmesi için işletim sistemimizi yeniden başlama, başlatmamız gerekiyor. Yani provision yapmamız gerekiyor. Şimdi o da Vagrant'ın kodları arasında. Yeniden e, yükleme yaptığımızda işletim sistemi buradaki kodları alıp yükleyip çalışmasını sağlayacak. Şimdi kurulum tamamlandı. L S dersek burada da Laravel'i görebiliriz. Laravel ile ilgili tüm proje dosyalarımız buraya geldi. Burada çeşitli ayarlar, incelemeler yapacağız. Şimdi buraya gelip laravel nokta app yazarsak Laravel projemizin çalıştığını görebiliriz. Eğer ilk seferde veya sonraki projelerinizde çalışmazsa Buradan exit ile çıkalım. Yani sunucudan exit komutu ile çıktım. Tekrar kendi makinama geldim. Burada vagrant diyelim. Vagrant ile ilgili komutları bize listeleyecek. Vagrant boşluk provision yaptığımızda yazdığınız app isimleri e, proje ile eşlenecek, eşle, eşleşecek. E, dolayısıyla projeniz çalışmış olacak. Şu anda bunun gelmesi demek bizim ilk Vagrant projemizi Homestead'e kurmamız demek. Yani işlemlerimizi tamamladık. Bu aşamadan sonra artık Laravel'in arayüzüne bakma ve kendi ayarlarını yapma e, kısmına geçeceğiz. Bu dersimizi burada sonlandırıyoruz.